Herkese selam gençler, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir günlüğüne Zara ve Gucci'nin modellerini taklit edeceğim ve bir günlüğüne model olacağım. Çok eğlenceli bir video olacağına eminim. O zaman çok uzatmadan eve doğru koşuyorum. Evet, şimdi çekim yapacağımız alana geldik, yani eve geldik. Işıklarımı hazırladım. Çekim yapacağımız alan burası. Arkada böyle beyaz bir fon oluşturmamız gerekiyordu. Yani prodüksiyon buna yatıyor şu anda. Elimizdeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz. O zaman birinci Zara modelimize geçelim. Evet, şimdi birinci taklit edeceğimiz modeli şuraya koyacağım. Zaten siz de görüyor olacaksınız. Altıma yırtık bir pantolon giymem gerekiyor. Üstüme de beyaz bir gömlek. Pozum zaten belli. O zaman şimdi hazırlanmaya başlayalım. Bitti. İlk fotoğraf tamam. Şimdi burayı kesip koyuyorum ikisini karşılaştırıp. Ve ikinci fotoğrafı çekmek için sizlere göstereceğim. Daha sonra hazırlıklara başlayacağız. Birincisi tamam. Geçelim. Şimdi birinci modelimizi tamamladık. Çekimlerimizi yaptık. Bence gayet güzel oldu ve en zor pozlardan biriydi. Yani kamera arkasında arkadaşım Asya yardım ediyor biliyorsun. Hepimiz böyle bir yerlerde süründük ama çektik. Ona çok teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci modelimize geldi sıra. Siyah beyaz, zaten şuraya koyacağım dediğim gibi hepsini. Siyah beyaz bir filtreyle full siyah giyineceğim. Evet, şu anda üstünde olan her şey var. Fermuarlı sivit, kısa kollu bir body, eşofman ama kafasındaki şapka yok.
Mükemmel. Yani onu nasıl üretebiliriz <laughs> bilmiyorum ama birazcık düşüneceğiz. Şimdi üstümü giyinip geliyorum. Şimdi mükemmel bir gelişme yaşandı. Dediğim gibi hani burada göründüğü gibi peluş bir şapkam yoktu siyah. Annemin vesilesiyle böyle peluş bir hırkamız vardı. Ben bunu ne yapacağım? Bu şapkayı buraya takacağım ya böyle. Bunu böyle atacağım buradan. Ki onun böyle değişik bir modeli var. Bunu da diğerine atacağım böyle. Böyle peluş bir şapka olmuş <laughs> olacak. Hani görüntüyü en iyi şekilde benzetmek için. Bunu hallettik. Bence güzel de duruyor. Kötü değil yani o kadar. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Biraz daha koyu bir makyaj yapmamız gerekiyor. Zaten modelin böyle gözlerinin şuralarında siyah kalem falan var. Onları yapacağız. Sonra çekimimizi halledeceğiz. Sonra karşılaştıracağız. Evet, ikinci çekimimizi de tamamladık. Bu arada akşam oldu. Yani yaklaşık bir 2-3 saatte sadece iki çekim falan yapabildik. Ama moralimizi bozmuyoruz. <coughs> Yok, bu kalsın.
Tamam.
<coughs> Devam.
Tamam, sen devam edeceksin.
Ha.
Ben etmiyorum.
Tamam. Ay, ölüyordum. <laughs> Şimdi üçüncü çekimimizle devam ediyoruz. Bu ne yalnız? Üçüncü çekim. Üçüncü çekimimize devam ediyoruz. Hemen göstereyim size. Birazcık daha ortam değişikliğine gideceğiz bu sefer. Bu Zara'nın modelleriydi şu an iki çektiğimiz. Üçüncü ve son Zara modelimizde şu an burada görüyorsunuz zaten. Kahverengi bir koltukla böyle gergin bir topuz yapıyorum. Koyu bir pantolon giyiyorum. Ayağımda bir topuklu ayakkabı var ama topuklu ayakkabı giyip giymeme konusunda çok kararsızım. Açıkçası giymek istemiyorum çünkü çok yoruldum.
Neyse. İçime beyaz bir böyle üstüne böyle Lacoste gibi bir şey. Üstüne de kahverengi bir ceketimi giyeceğim.
Evet. Kahverengi ceketin altından böyle bir şey beyaz bir uzun kollu bir şey gibi gözükecek.
Evet, body'm var.
Aynen.
Bu kadar. Göz makyajımı falan silmeyeceğim. Sadece birazcık şey yapabiliriz. Gölgelendirme yapabiliriz. Onun dışında hepsi aynı zaten. Bu kadar. Şimdi bunu da bir halledip geçelim. Burada sadece bence saçı yapmak zor olacak ama Aslı sağ olsun. Yani o konuda çok stres yapmıyorum. Bu şekilde. Şimdi ben hazırlandım. Yani topuzumu falan yaptım. Üstümü de giyindim. Ha, şunu biraz şöyle durması <laughs> lazım. Bu şekilde giydim. Ya birebir aynısı oldu falan da diyebilirim ama buradaki abla çok uzun olduğu için benim otururken yani pozu verirken çok kısa <laughs> kalıyor ya.
Bir şey olmaz hadi. Önemli olan benim kameranın da önemi.
Halledeceğim.
<laughs> Wow. Çok kötü.
Dur. Bakın şöyle şu ayağımı katlayıp şöyle durmam gerekiyor. Evet, artık üçüncü modelimiz de bitti. Üçüncü taklit ettiğim fotoğraf da bitti yani. Hemen buraya koydum. Siz de karşılaştırırsınız. Şimdi artık Gucci'nin modellerine geçiyoruz. Onları da yapıp artık videomuzu bitireceğiz. Fakat benim en çok heyecanlandığım şu an aslında bunlar. Çünkü bizim şeylerimiz nerede?
Flor.
Fularları. Ha, şurada. Yani bunları kullanmaya zaman geldi artık.
Florlara.
Yani bunları kullanacağımız zaman konuşamıyorum. Ben bir önceki videoda da konuşamıyordum.
Hadi.
Bunları şey yapacağız.
Bir önceki video hangi video?
Bilmiyorum. Neyse. <laughs> Bunları kullanacağız. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben artık bir taklit edeceğimiz modellere bakalım. Bir uyuşturalım. Tekrardan geleceğiz. Evet, şimdi artık Gucci'nin modellerine geçiyoruz. Odayı birazcık toparladık çünkü savaş alanına benziyordu birazcık. Şimdi dördüncü modelimizle devam ediyoruz. Bu da artık Gucci'nin modelleri. Zaten hepsi fularlı falan. Artık anlaşılır. Şuraya koyacağım zaten, görüyorsunuz. Hani üstüme böyle çok bir şey yok. Sadece bir tişört giyerim. Boynuma bir fular bağlayacağım. Kafam da aynı şekilde. Makyajım belli. Gözlüğü de hallettik mi bu daha kolay olacak diğerlerine göre. Sadece arka plan birazcık benim montajda zorlayacak ama halledeceğiz. Şimdi hazırlanıp geliyorum.
Bence aşırı benzedi. Tekrar şuraya koyacağım. Aşırı güzel oldu gerçekten. Şimdi başlıyoruz çekimimize. Şimdi biz diğer çekimleri, yani dördüncü çekimimizi de yaptık. Şu anda Asya ışık ayarlamaya çalışıyor. Şimdi artık beşinci çekimimize geçeceğiz. Sonra bomba olan çok beğendiğim altıncı çekimimizi de yapıp bitireceğiz. Çok az değişiklik olduğu için üstüme hemen böyle bir ceket giydim. Şimdi taklit edeceğim şeyi de buraya koyacağım. Ya açıkçası çok fazla benzer malzemem olmadığı için bunda biraz zorlanacağız ama poz falan aynı yapmaya çalışacağım hepsini. O zaman bunu da yapalım. Sonra artık bomba olana geçelim. Hadi.
Böyle geliyorlar.
Benim tipim. Şimdi artık son modelimize geçiyoruz ve benim aralarında belki de en çok beğendiğim model olabilir bu, yani fotoğraf anlamında da. Şurada zaten koyuyorum. Bence hepinizin aralarından en çok beğendiği bu olacak. Siyah bir elbise giyeceğim. Siyah beyaz olacak fotoğraf. Siyah bir gözlük, aynı şekilde flor. Elimde de bir gazete olacak. Bence en klas, en güzeli bu şu anda. Şakasız ve ciddi bir şekilde. Şimdi hemen heyecanla üstümü giyinmeye gidiyorum. Hazırlanmamızı zaten göstereceğiz size de. Hemen bir giyinip geleyim. Hazırlandım. Ay, yamuk kamera şu anda. Evet, hazırlandım. Elbisemi giydim. Şimdi fularımı bağlayacağım. Bu da son artık, sonra bitiyor. Kaçtan beri video çekiyoruz?
3,5.
4. Evet, o zaman biz bir çekip gelelim. Evet, çekimlerimiz bitti. Hepsini tamamladık çok şükür. Gerçekten çok yorulduk. Ben de Asya'da gerçekten hepimiz perişanız şu anda. Odamı, hani evin her yerini görmeniz gerekiyor. Savaş alanı yani her yer şu anda. Bitti çok şükür. Son çektiğimiz fotoğrafı da karşılaştırmanız için koyuyorum.
Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Gerçekten hani prodüksiyon anlamında iyi de çalışmaya çalıştık. Her anlamda çok da uğraştık. Hani emek çok büyük. Desteğinizi almak çok isteriz bu yönde. Umarım bu model olma hayalim bir gün gerçek olur. Çünkü herhangi bir mağazanın modelliğini almak veya herhangi bir makyaj mağazasının vesaire yüzü olmak çok istiyorum. Umarım bu hayalim de bir gün gerçekleşir. Desteklerinizi bekliyoruz. O zaman abone olmayı, like atmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Özellikle bu video yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.